Bir tanrı neden kendi gözünü feda eder ki? Odin sadece görmek için değil, her şeyi bilmek için bir gözünden oldu. İskandinav mitolojisinde Odin bilgeliğin tanrısıdır. Ama bilgelik ona hazır verilmedi, bedelini kendi gözüyle ödedi. Efsaneye göre dünyanın köklerindeki Mimir kuyusunda gizli bir bilgi vardı. O kuyudan içen geçmişi, geleceği ve tanrıların kaderini görebilirdi. Odin bu gücü istedi ve Mimir ona tek bir şart koştu. Bu sudan içmek istiyorsan bir gözünü bırakacaksın. Odin tereddüt etmedi. Gözünü çıkarıp kuyuya feda etti ve karşılığında her şeyin bilgisine kavuştu. O yüzden Odin bir gözlü ve her şeyi bilen tanrı olarak anılır. Bu efsane İskandinav mitolojisinde şu soruyu sorar: gerçek güç bedel ödemeden gelir mi? Peki sen bilgelik için neleri feda ederdin?